Sınıflarda öğrencilerime ettiğim bir dua geldi aklıma. Sizle de paylaşmasam olmaz. Allah hepinizi memur etsin. Gelsin intro. Evet, artık bu videoyla rasyonel sayıları bitirelim. Rasyonel sayılarda sıralama. Sorulan sorulardan biri, e, kıymetli bence. Çünkü burada öğreteceğim sıralama mantıklarını diğer sayıları sıralamada da kullanmanı isteyeceğim. Rasyonel sayılarda sıralama. Şimdi negatif basit kesirler falan verilirse, bileşik kesir verilirse bunlarla ilgili bir kuralı aklında ezbere tutmanı istemiyorum. Çok basit anlatacağım. Temiz bir anlatım olacak. Sen de anlayacaksın, uygulayacağız. Tıkır tıkır çok pratik şeyler göstereceğim. Kesirlerin paylarının eşit olma durumu, kesirlerin paydalarının eşit olma durumu, kesirlerin payları ile paydaları arasındaki farkın eşit olma durumu. Ama bu kurallar niçin? Pozitif basit kesir için. O zaman biz diyoruz ki sadece pozitif basit kesir kurallarını bilmeni istiyorum. Sınıflarda ise şöyle diyordum. Pozitif basit kesir kurallarını bileceğime tek tek yazdırıyordum böyle. Bakalım başka neler diyor, diyormuşum. Bileşik kesir verildiğinde tam sayılı kesire çevireceğime, negatif kesirler verildiğinde pozitif kabul edip sıraladıktan sonra sıralamanın yönünü ters çevireceğime şerefim ve namusum üzerine yemin ederim diye yazdırıyordum. Tabii eğleniyorlardı öğrencilerim. Umarım sen de az önce söylediklerimden <laughs> eğlenmişsindir. Ama şaka bir yana bu söylediklerimi yaptığın takdirde bu soruların hepsini çok rahat çözersin. Başlayalım. Pozitif basit kesir sıralama kuralları. Önemli. Neymiş önemli olan? Kesirlerin paydaları eşit, paydası küçük olan kesir en büyüktür. Hiçbir şey anlamadım. Bunu böyle ezberlersen zaten olmaz. Kesirlerin paydaları eşitse paydası küçük olan kesir en büyüktür. Bak, paylar eşit. Basit algı. Diyorum ki hepsi dört. Şimdi sen bir şeyi on bire mi bölersen daha küçük parçalar elde edersin? dokuza mı? on üçe mi? Hangisine böldüğünde daha küçük parçalar elde edersin? Düşünsene dördü yüze bölüyorsun. Yani dört tane ekmek var. on bir kişiye verdin. Parça parça yediler. on üç kişiye verdin. Bir de dokuz kişiye verdin. Hangisi de daha büyük parçalar yiyebilirler? dördü dokuza böldüğümde daha büyük çıkar. Yani o zaman şöyle bir cümle kurabilirim. Ben diyorum ki mantık olarak bölme işlemini düşüneyim. Büyük sayıya bölersem küçük çıkar sonuç. Payları zaten eşit. Bu en büyüktür. Şu da on üçe bölündüğü için en küçüktür. Şimdi gelelim sıralamanın daha pratik bir bilgisine. Hem en büyükte hem en küçükte bulunan bir harf var.
Kim? C mi? Bu tür adamları tanıyorum ben. Hayatımda çok oldu. Hem gider güçlü oynar hem güçsüz oynar. Yani ne yediği belirsiz karakterlerdir. Hep ulu orta kalmak zorundadır hayatta. İşte tam da bu mantıkla konuşalım. Diyelim ki hemen büyükte hemen küçükte olunan ne yediği belirsiz bu C'yi ortaya yazıyorum. Anlaştık. Sonra da iptal ediyorum C'yi. Şimdi asıl büyük yapan ortaya çıkar. A'ymış. Asıl küçük yapan da B'ymiş. Derim ve sıralarım. Anladık mı mantığını? Bak bunu yalnızca kesirler için değil. Gel bir daha başka bir şey yazalım. A artı B, B artı C, E, A artı C. Diyelim ki iki bin yirmi iki. Şuraya da yazalım işte iki bin. Şuraya da bin dokuz yüz doksan yedi yazsam. Bunu sıralayalım. Burada bin dokuz yüz doksan yedi bunların en küçüğü. Yok bunları taraf tarafa topla. Çıkar A'yı bul, B'yi bölü bulma. Sıralama yapacaksın. Sıralama yapacaksan en büyüğe karar verirken şu basit mantıktan giderim. Bu en küçüktür. bin dokuz yüz doksan yedi çünkü. iki bin yirmi ikiden büyüktür. Hemen büyükte hemen küçükte kim var? Bakıyorum hemen büyükte hemen küçükte A var. İşte bu A tavşan poku gibi ne kokar ne gelir diyeceksin, ortaya yazacaksın. Hikaye bu kadar. Yani A, geleceksin A'yı kaldırdım, A'yı ortaya yazdım. Asıl küçük yapan bak geride B kaldı. Küçük olan B'ymiş, asıl büyük yapan da C'ymiş deyip sıralarız. Bence anladın. Zaten diğer sorularda da bunu kullanacağız. Peki paylar eşitle ilgili sorumuz buydu. Peki ben burada bir başka maddeden bahsedeceğim. Eğer pozitif bileşik kesir verilmişse tam sayılı kesire dönüştürmekten bahsetmişim. Şimdi bak diğer örneğe geçtiğimde on beş bölü on üç, on yedi bölü on beş, on dokuz bölü on yedi yok payla payda arasındaki fark eşit bileşik kesirlerde baş. Böyle ezberleri boş ver. Bileşik kesir mi gördün? Tam sayılı kesire çevir. Tam sayılı kesire çevirirsen bu ne olur? bir tam iki bölü on üç. Bu ne olur? bir tam iki bölü on beş. Bu da bir artı iki bölü on yedi. Peki bu bir tamların birbirine artistik yapma şansı var mı? İşte tam bu yüzden tam sayılı kesire çevir diyorum. Onları attık. Peki şimdi geride kalanlar için paylarım eşit. Yani iki ekmek, iki ekmek, iki ekmek. on üçe bölünmüş, on beşe bölünmüş, on yediye bölünmüş. Ya da öyle düşün işte. Bir sayıyı eşit sayılar hepsi zaten ikiler, paylar eşit. on yediye böldüğümde daha küçük çıkar. Bu en küçük müymüş? on üçe böldüğümde bu en büyük çıkar. Hem en büyükte hem en küçükte hangi harf var? X var. X aldım ortaya yazdım. Küçükten büyüğe sıralamam isteniyor şıklarda. O zaman şu x'lerden vazgeçtim ortaya yazdığım için asıl büyük yapanın y olduğunu, asıl küçük yapanın z olduğunu gördüm, sıraladım, işimi bitirdim.
Nasıl? Bence keyifli. Şimdi o zaman şu ana kadar öğrendiklerimize bakalım. Diyoruz ki sıralamayı yaparken en büyükle en küçüğü belirle. Sonra hemen büyükte hemen küçükte bulunan harf varsa o harfi ortaya yaz. Zaten ondan sonra büyük ve küçük ortaya çıkar. Bu birinci hikayem. İkincisi, rasyonel sayılarla ilgili biz pozitif kesirlerle ilgileniyoruz. Negatiflerle de ilgileneceğim ama pozitiflerle ilgili bilgim net. Diyorum ki paylar eşitse paydası küçük olan büyüktür. Ama tekerlemeye dönüyor. O zaman daha basit düşünelim. Büyük sayıya bölersem küçük çıkar. Küçük sayıya bölersem büyük çıkar. Bence bu mantıkla yaklaşmak gerekiyor. Bir de tam sayılı kesire çevir lütfen. Yalvarıyorum ya, şu bileşik kesirlerle ezber yapma. Tam sayıyla kesir. Zaten tam kısmı büyük olan büyüktür, onu tartışmıyorum. Ama tam kısımları eşit çıkıyor. Atıyorsun çöpe, ondan sonra geri kalanları sıralıyoruz. Buraya kadar aklına yatmayan bir şey var mı? Yok. O zaman devam ettim. Yeni sayfama geçemedim, geçtim. Kesirlerin paydaları eşitse payı büyük olan kesir daha büyüktür. Ya buradaki mantık da şu. Yani bunu yıllardır pasta gibi anlattık, şöyle anlattık, böyle anlattık. Daha basit düşünelim. Pay neresi? Üst taraf. Payına düşen fazlaysa büyüktür. Bu kadar. Yani senin payına ne düşüyor diye bakalım. Mesela A beş bölü altı, yirmi dokuz bölü otuz altı, yedi bölü dokuz. Ben şimdi bunların paylarını da paydalarını da bakıyorum eşit değil. Ama paydalarını eşitleyebileceğimi görüyorum. otuz altı var. O zaman otuz altı varsa şu aşağıdaki altıyı altı ile genişletirim. Yani beş bölü altıyı altı ile genişletirsem otuz bölü otuz altı etti. A otuz bölü otuz altı. B zaten yirmi dokuz bölü otuz altı. Geldik C'ye. C, C'yi de dört ile genişletelim. O da yirmi sekiz bölü otuz altı. Şimdi A'nın payına ne düşmüş? Zaten payda aynı. Aynı parçalara bölüp parça vereceğim sana. Yani payına düşene bakıyorum. Payına otuz düşmüş. O zaman A en büyüktür diyeceğim. A büyüktür, B büyüktür, C. Küçükten büyüğe sıralayacak olsam C küçüktür, B küçüktür, A. C küçüktür, B küçüktür, A. İşte bu. Ya bir de dikkatli olun. Oldu mu? Yani bulup doğruyu yanlışı işaretlemek de söz konusu. Yazıktır, bir net bir net. Lütfen bu konuda dikkat etmeni istiyorum. Oldu mu? Yani bulmuşsun heyecanla hemen gidip işaretlerken öyle saçmalamanı istemiyorum. Tamam. Çok yaşıyorum diyorsun. Ben biliyorum. Ben de yaşıyorum ara sıra ama işte o algıda mallık halleri oluyor. Olmasın. Şey, nefes egzersizi iyidir. Mesela soruyu çözdün. Bir derin nefes. Ondan sonra cevabı ondan sonra işaretle. Böylece güvende olursun. Peki. Kesirlerin payları ile paydaları. Bu arada bu kuralların hepsini ne için veriyorum ben? Pozitif basit kesirler için veriyorum. Bak bileşik kesir için vermiyorum. Negatif kesir için vermiyorum. Ne için veriyormuşum? Pozitif basit kesirler için. Peki. Kesirlerin payları ile paydaları arasındaki fark eşitse payı ve paydası büyük olan en büyüktür. Yani büyük olan büyüktür. Yeter ki aradaki fark aynı olsun. Yeni örneğimde böyle bir sorun var. on bir ile on dört üç arada, on üç ile on altı üç fark var. on dört ile on yedi aralarındaki fark üç.
E, payı paydası büyük olan büyük diyeceğiz ya. Bakıyorum paydası en büyük olan kim? on yedi. Payı en büyük olan on dört. O zaman en büyük kimmiş? Buymuş. O zaman bu mantıkla en küçük de nedir? Budur. Hemen büyükte hemen küçükte bulunan harf A'dır. A'yı ortaya yazdım. Büyükten küçüğe sıralamışım. Bu arada A'yı da iptal ettim. O zaman büyük olan C, küçük olan B. C büyük, A büyük, B. Duyabiliyorum ya, bu kadar pratik olamaz. Evet, bu kadar pratik. Yani şaşmaz. Emin de olabilirsin, güven bana. Zaten güvendiğin için buradasın. Güvenen öğrencilerim de atandı zaten. Çok da iyi oldu. Bu introdaki duam için yeniden tekrar ediyorum. Videonun burasına kadar gelmişsin. Bir hayır duası daha benden. Allah gönlüne göre versin diyorum. Peki yeni sayfama geçtim. Aşağıdakilerden hangisi sıfır virgül altıdan büyüktür? sıfır virgül altıdan büyüktür. Nasıl çözelim? Bakıyorum ben bunların paylarına on, beş, iki, üç hmm, kıyas yapılabilir gibi ya da pay ile payda arasındaki fark eşit mi diye bakıyorum. Şu sıfır virgül altıyı bir altı bölü on diye yazdım. altı bölü on, üç bölü beş mi oldu? Hadi kıyas yapalım. Ya da en pratiğini yapmamı istiyorsan hepsini gidip paylarını eşitlemeye kalkalım. Nerede eşitlenir? otuzda eşitlenir. Paydalarını eşitliyorum. Bu arada paylarını da eşitleyebilirim. Hangisi tercihin? Hadi paydaları eşitleyelim. Bunu üç ile. Şunu bir sileyim. Hop. Bunu altı ile, bunu altı ile, bunu on beş ile, bunu da on ile genişlettim. dokuz bölü otuz. Bu altı bölü otuz. Buna geldik on sekiz bölü otuz. on beş ile genişlettim on beş bölü otuz ve yirmi bölü otuz. Şimdi altı bölü on, sıfır nokta altı, altı bölü on. Bunu üç ile genişletirsem on sekiz bölü on. Hangisi on sekiz bölü ondan büyük? yirmi bölü otuz. O zaman Edirne benim doğru yanıtım. Çünkü aşağıdakilerin hangisi sıfır nokta altıdan büyüktür demiştim. Buna da doğru yanıtı vermiş oldum. Aşağıdaki kesirlerden hangisi en büyüktür? Şimdi burada negatif kesirler var. Biz ilk önce bunların pozitif mantığıyla pozitif yaklaşacağız. Lütfen hep pozitif yaklaşın. Pozitif yaklaş. Şimdi bana en büyüğün hangisinin olduğunu söyle. Hepsini artı yaptım. Hı. Hop hop. Pay ile payda arasındaki fark bir mi? Evet. Hepsinde pay ile payda arasındaki fark bir. O zaman kimdi büyük olan? Büyük olan büyük demiştik. Yani on dokuz bölü yirmi hepsinden büyüktür. Peki en küçük hangisidir? dokuz bölü on mu? Ama biz bu sıralamayı yaptığımızda bak dokuz bölü on küçük nokta nokta bu da on dokuz bölü yirmi.
Negatiflere döndüğümde basit eşitsizliklerde de konuşacağız. Biz eşitsizliği negatifle eksiyle çarparsak eşitsizlik yön değiştirir mantığıyla o zaman bunların tam tersi olur. Eksi dokuz bölü on büyüktür nokta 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 eksi on dokuz bölü yirmi derim. Yani eksi on dokuz, eksi dokuz bölü on bunların en büyüğüdür. Kısaca diyoruz ki pozitif sıraladık. Dedik ki en büyük on dokuz bölü yirmi idi. E, negatif haline gelirse o en küçük oluyor. Bak görüldüğü gibi o en küçük oluyor. Peki pozitif sıraladım. dokuz bölü on bunların en küçüğüydü. Çünkü payı ile payda arasındaki fark bir sabit. Hepsinde aynı. O zaman payı paydası büyük olan büyüktü. Payı paydası küçük olan küçüktür. dokuz bölü on pozitifken hepsinden küçüktü. Ama eksiyle çarpınca hepsi yön değiştirdiği için tam tersini uyguluyoruz. Diyoruz ki eksi dokuz bölü on bunların en büyüğüdür. Ya doğru yanıtımız eksi dokuz bölü on. Peki gene negatif bir e, rasyonel sayı sorusu. Bunu sıralayacağız. X negatif tam sayı olmak üzere. Peki X ilk önce negatif değil de pozitif olsaydı. Pozitif olsaydı. Mesela bir yazsaydık. bir bölü yedi A için, B için bir bölü dokuz, C için de bir bölü on bir yazdım. E paylar eşit. yediye böldüğümde büyük çıkar. on bire böldüğümde küçük çıkar. Yani pozitif için sıralayacak olsam A büyük, B büyük, C'ydi. E negatif için bak A'ya, B'ye, C'ye dokunma, yönünü değiştir. Ya da şu ikisini yer değiştir. A ile C'yi. A ile C'yi yer değiştirdiğinde C büyük, B büyük, A olur. Bak bu ikisi aynı sonuçtur. Ha bu arada ikisini birden yapma. Hem baştakiyle sondakini yer değiştir hem de yönünü değiştir. Rezil olursun. Diyoruz ki ya hiç dokunma A, B, C olduğu yerde kalsın. Büyükler küçüğe dönsün. Yani şu olsun. Bunda zaten doğru yanıtını hemen şöyle bir bakalım. Denizli'de bulabiliyoruz. Ya da dediğim gibi baştakiyle sondakini yer değiştirdiğinde hiçbir sıkıntı kalmaz. O zaman da doğru yapmış olursun. Yattı aklına. Tamam, devam. Sayı doğrusunda eksi bir bölü beş ve bir bölü iki eşit uzaklıkta bulunan sayı aşağıdakilerden hangisidir? Bir sürü yöntem var ama tek yöntemi öğrenmeni istiyorum. Şimdi sana sorum şu. üç ile beşe sayı doğrusu üzerinde üç ve beşe eşit uzaklıktaki sayı hangisidir? Çizdim. Şuraya üç yazdım. Şuraya beş. Kim duyamadım? dört. Hmm. Peki şu ikisini toplayıp ikiye bölersen kaç çıkıyor? Yani üç ile beşin tam ortasındaki sayıdan bahsediyoruz bu dördü bulmak için. üç ile beşi topladım sekiz, ikiye böldüm dört. Yani aritmetik ortalamalarıyla bulabiliyor muymuşum? Evet buluyorum. O zaman da ben ne yapıyorum? Diyorum ki hadi aritmetik ortalamasını alalım böyle bir soruyla karşılaştığımızda. Eksi bir bölü beş ile bir bölü ikiyi toplayıp ikiye böleceğim. Gizli gizli payda eşitliyorum kimse görmeden. Eksi iki artı beş bölü on. Bu da iki bölü bir. E şimdi bunu ters çevireceğiz. Şurası ne çıktı? üç bölü on. Aşağısı da iki bölü biri ters çevirdim. bir bölü iki oldu. Yani sonucum ne çıktı? üç bölü yirmi. Teşekkür ediyorum. Tamam. Demek ki iki tane sayı verdiklerinde bu yalnızca rasyonel sayı için değil, bütün sayılar için geçerli. İki tane sayı verdiler ve bu iki sayıya eşit uzaklıktaki sayıyı soruyorlar. Toplayıp ikiye böldüğünde, yani aritmetik ortalamasını aldığında bu iş tamam oluyor. Çok da sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Peki. Şimdi sayı doğrusu üzerinde sıfır ile bir arasında bulunan pozitif basit kesirler. sıfır ile bir arasında zaten sıfırın sağındakiler pozitif basit kesirdir. Şimdi diyelim ki şurada, hadi bir tane daha olsun, hadi bir tane daha olsun. sıfır ile bir arasında biz beş tane materyal yerleştirdik. X, Y, Z, T, K. Şimdi sorum şu. Sayı doğrusunda biz sağa gittikçe ne olur? Artar. Şimdi ben sana bire en yakın olanı sorsam şu dersin. E bire en yakın olan en sağdadır. O zaman bu en büyüktür. Peki sıfıra en yakın olan hangisidir? Bak bu. Sıfıra en yakın olan en soldakidir. Yani en küçüktür. Yani aslında bana aşağıdakilerden hangisi sıfıra en yakındır derlerse pozitif ya da negatif kesirler için hiç fark etmez. Ben bunların işaretine bakmaksızın en küçük olanına bakarım. bire en yakın hangisi nedir, hangi sayıdır pozitifler için konuştuğumda en sağdakidir, yani en büyüktür diye sorumu çözebilirim. Peki aşağıdaki sayılardan hangi sayı doğrusu üzerinde sıfıra daha yakındır? Şimdi biz sıfıra daha yakın olduğundan dolayı en küçüğü arayacağız. Bunların içindeki en küçük nedir diye sormanın bir başka yolu. Zaten şu anda sana sorulan bu soru. Aşağıdaki sayılardan hangi sayı doğrusu üzerinde sıfıra en yakındır? En küçüğünü nasıl bulacağım? A baktım şıklara. Pay ile payda arasındaki fark hep bir, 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 bir ve bir. Pay ile payda arasındaki fark eşitse payı paydası büyük olan en büyüktü. Payı paydası küçük olan en küçüktü. Yani sıfıra en yakını ararken en küçüğün peşindeyim. O zaman doğru cevabım payı paydası en küçük olan iki bölü üçtür dedim. iki bölü üç şuradadır. Sonra dört bölü beş gelir. Sonra altı bölü yedi gelir. Sonra on bölü on bir gelir. Ve son olarak da şuraya on sekiz bölü on dokuzda yerleştirebilirim. Aşağıdaki sayılardan hangi sayı doğrusu da bire en yakındır? E bakıyorum bunların hepsi pozitif basit kesir sıfır ile bir aralığında ve ben en büyüğü arıyorsam aslında bu en büyük olduğunu şıklardan hangisi ise en büyüğü bana bire en yakın olanını verecektir. Peki nasıl kıyaslayalım? Bence payları eşitlenebilir görünüyor. O da önemli. Bak paydası eşitlenecek gibi değil. Bakıyorsun üç, beş, on bir, on dokuz, otuz beş. Pay ile payda arasındaki fark da eşit değil. O zaman payını eşitlemek aklıma geliyor. Şunu on ikide payda eşitleyeceğim. Bunu on iki ile, bunu altı ile, bunu dört ile, bunu iki ile. Hadi bakalım. Kimi arıyorum bu arada? bire en yakın diyor. Hepsi pozitif olduğu için. Kimi arıyormuşum? En büyüğü arıyorum. Bakalım on iki bölü otuz beş. Bu on iki bölü otuz sekiz. Bu on iki bölü kırk dört. Bu on iki bölü otuz. Buna geldik. on iki bölü otuz altı. Hepsi okey. Şimdi en büyüğü arıyorum. Hepsinin payı on iki. E peki büyük sayıya bölersem küçük çıkar. Küçük sayıya bölersem büyük çıkar. Burada küçük sayıya bölünmüş olan hangisi? otuza bölünmüş. on iki bölü otuz. Yani bunların içindeki en büyük olan iki bölü beştir. En büyük olan da zaten bire en yakın olandır diyorum. Şöyle yapayım. Size göre bir o tarafta oluyor. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Ben bire en yakın, en büyük onu buluyorum. Yetiyor. Peki bir sonraki sayfamıza geçmiyorum. Çünkü sana ben rasyonel sayılarda sıralamayla ilgili verilmesi gereken tüm bilgileri verdim. Bu konuda da temelimiz tamamen atıldı. Diğer sayıların da sıralamasına geleceğiz. Peki şöyle yapalım o zaman. Ama söz verdiğim gibi pratik bilgilerimi verdim. Artık videonun sonundayız. Umarım sizden de hayır duaları alırım. Her şey gönlünce olsun. Keyifle kal. Görüşmek üzere.